Şu anda MMoto'da eee, YouTube A P K'ye gerek yok. Ama YouTube'a yükleme yapabilmek için OAuth file dosyamızı edinmemiz gerekiyor. Bu dosyayı edinmek için size adım adım yönlendirme sağlayacağım şu anda. Farklı bir Gmail hesabıyla direkt giriş yaptım. Bunları kabul ettim. Daha sonra buradan proje oluşturacağız. Proje herhangi bir proje ismi koyabilirsiniz. Örnek veriyorum, buraya biz med bir yazalım. Oluşturdum. Şu anda proje açılıyor. Tamam, projemiz açıldı. Daha sonra arama kısmına YouTube Data A P I yazıyoruz ve açılan sayfada YouTube Data A P I'yi aktif hale getiriyoruz. Her adımı eksiksiz bir şekilde yapmanız lazım. Aksi halde e, sorunlar yaşayacağızdır. Ama her konuda sizlere yardımcı olmaktan memnuniyet duyarız. E, pardon, anlatamadık. E, YouTube A P I'yi aktifleştirdikten sonra A P I servis kısmına geliyoruz ve burada Credentials sekmesini açıyoruz. Create Credentials'ta OAuth Client I D butonuna tıklıyoruz. Yeni bir hesap olduğu için burada konfigürasyon sağlamamız gerekiyor. Basit bir şekilde. Buraya da istediğiniz isimleri koyabilirsiniz. Biz şöyle yazalım. MMoto, MMoto yazalım. Medren üç. External. Buraya da Medren üç veya farklı bir mail yazabilirsiniz. Ama tavsiyem hangi hesapla açtıysanız o maili yazmanız olacaktır. Tamam, konfigürasyon tamamlandı. Şimdi tekrardan Credentials sekmesine tekrar giriyoruz. Create Credentials, OAuth Client I D yapıyoruz. Web aplikasyon seçiyoruz. Web isme herhangi bir şey yine koyabiliriz. Burada en önemli kısım buraya H T T P localhost linkini create diyoruz ve bize client secret JSON dosyasını indirmemizi söylüyor. Bu sadece bir defa indiriliyor. Bundan sonra kayboluyor. Bilginiz olsun. Ardından yapmamız gereken işlemlerde buna tıkladık ve bu sayfaya giriyoruz. Buradan Publish App butonuna tıklıyoruz. Ve artık indirdiğimiz Client Secret dosyamız e, programımız tarafından kabul edilecektir. Şöyle OAuth yapılandırıldı.